Maraş Manşet Haber Merkezi sunar.
Türkiye Alibaba.com alış-veriş sitesi iş ortaklarından TradeFi CEO'su Emrah Cora, Kahramanmaraş Ticaret ve Sanayi Odası'nda kentteki iş insanlarına yönelik e-ihracatta yakalanabilecek yeni pazar ve yeni alıcı fırsatları konusunda seminer gerçekleştirdi.
Emrah Cora, Türkiye Alibaba İş Ortaklarından TradeFive'in Genel Müdürüyüm. Keyifli bir organizasyon yaptık. İlk defa geldik Kahramanmaraş'a. Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu'na, değerli çalışanlarına, bu organizasyonu destekleyen herkese çok teşekkür ediyoruz. Katılımcılara da çok teşekkür ediyoruz. İnşallah tekrar geliriz. Buradan firmalarımız inşallah ticaretlerini arttırır, ihracat yaparlar. Çok verimli oldu, çok keyifli oldu. Güncel e-ticaret verilerinden bahsettik. Türkiye ve dünyada ne konumda, nasıl trendler var? Bizim uzmanlık alanımızda B2B dediğimiz işletmeden işletmeye ticaret. O alandaki güncel fırsatlardan bahsettik. Ekibimize, firmalarımıza nasıl destek olacağımızdan bahsettik. Biz dediğim gibi hani burada Maraş'taki ticaret yapmak isteyen, ihracat yapmak isteyen işletmelerimizin yanındayız. Sadece bu burada bitmedi. İletişim bilgilerimizi de paylaştık. İnşallah daha sonra bize ulaşabilirler. Ticaret odasında bilgilerimiz var. Yani buradan gidiyoruz ama bağımızı koparmıyoruz. Desteğe devam edeceğiz inşallah.
Manşet. Gerçek çok net.